Arkadaşlar bugün ne yapacağım? Çok kritik. Hı? Lan oğlum hangi ara bu para düştü lan o kadar? Arkadaşlar ne yapacağımı şu anda bilmiyorum. Bug'a girmiş durumdayım. Eee bu balonlu muydu ya? Neyse şu depoları alayım da. Arkadaşlar cidden şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Dur dur şuraya. Ne yapacağımı gram harbiden cidden bilmiyorum. Ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorum. Arkadaşlar tek çare şu an herhalde bir inşaatçı. Şu an bir inşaatçı açık. Bunu sizin için yapma yapıyorum. Şu anda belediye on bire geçiyor. Ama şuna bir sözüm var. Şöyle bir sözüm var. Benim için büyük ama insanlar için küçük bir şey yapıyor. Belediye on bire geçiyor. Kitapla bitirdim. Bitiriyorum. Sonra aradan beş saat sonra eğer altmış tane gelirse bildiğiniz üzere altmış, elli daha elli elli yüz, yüz lan altmış, elli elli yüz, yüz on, yetmiş tane pardon yet, yani yetmiş tane gelirse bundan tamam mis fıstık. Lider lidere yalvaracağım. Bana atsın biraz ya da ben atabiliyorsam ben atacağım Angelo Hat'tan arkadaşlar. Elimden geleni yapacağım. Yani atayım diye arkadaşlar bir şey atayım. Atacağım, elimden geleni yapacağım. Yani şu an anlatacağım. Şimdi belediye on bire geçiyoruz. Ve arkadaşlar akşamda beş saat sonra, yani saat şu an kaç? altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onda da belediye on ikiye geçiyoruz arkadaşlar. Elini korkak alıştıran korkanın çocuğu olmaz. Bitti. Bitti. Bu. Korkanın çocuğu olmaz. Belediye on biriz. Bir inşaatçıyla belediye on bire geçtim lan. Adam ol. beş yüzü ver buraya. Koruyucu abimi al.
Aman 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 iyi Allah'tan. Ananın nikahı bu ne? Çok güzel. on saniyelik şeyleri basıyorum. Tek bir inşaatçıyla. Eee, dört milyon sekiz milyon bu. Arkadaşlar bu ikisini akşama kadar ganimet kasacak herhalde. Sabaha kadar ganimet kasacak. İşsiz gibi. Bir şey yok. Sabaha kadar ganimet kasacak. Sabaha kadar. Dur şu bitsin. Sabaha kadar ganimet kasacak. Saat ona kadar ne kasarsam kar yani arkadaşlar. Anlat, anlaş. Cidden bak saat ona kadar ne kasar ne kasarsam kar. Evet şu an ne kullansam vereyim mi? altmış bin lira versem beş yüz kullan kalemde yok mu hiç? Rahatlayayım biraz. Allah belanı versin. Neyse bir milyon. İki tane de orada var. Şimdi videoyu şuna bas. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay. Saat beşte görüşürüz.